<laughs> İyi başlattım bakalım. Arkadaş video aç falan dedi. Masa sende kalsın ya. Aslında öylesine girmiştim ben. Video falan açmayacaktım ama. <laughs> Kendisi isteyince dedim açayım bari. Güzel maç olursa yükleyebilirim yani. Sıkıntı yok. Ama olmadı bu tabi. Yeni hesap herhalde ya. I am Pro. Yeni başlamış olabilir mi? Neyse video yüklersem zaten kendisi yorum atar muhtemelen. O adamı havada kaptık vallahi. Lan crit atamıyorum ya. Arkadaşlar bir yaklaşık 10 gün falan video gelemeyecek. Çünkü internetim kısıtlı olacak. Biz ayın tarihi kaç şu an? 10 Temmuz. Yani bu videoyu yüklediğimde kaç olur bilmiyorum ama. Yani bir yaklaşık 20 Temmuz'a kadar video gelemeyecek. O yüzden yarın yüklemeye falan çalışacağım bu videoyu. Boşlukta biraz idare etsin. Girdik. Lan. Vallahi şu an acayip oynuyoruz. <laughs> Stun deneyecek mi? Gene kestik. Ama video açtık. Birazcık daha sağlam olması lazım. <laughs> Aha gittik herhalde. Aynen.
Valla ortalama bir arkadaşımız gibi. Yani kötü değil belli. Zıplamalara falan bakar mısınız? <laughs> Çok geç olmadan gönlümde... Lan V takıldı bir an. Ama bunu sattık. Aa, itemler adamın ZP'liymiş aslında. Herhalde muhtemelen yeni hesaba ZP almayı tercih etmiş. Ne yaptım lan ben? Ama Osman tutmaz işte orada. <laughs> Oo, makro falan var. Lan peki ben ne yaptım? <laughs> Hem ben sattım hem o sattı birazcık. Heyecan yaptı herhalde ya. Yani bilmiyorum. Daha iyi oynuyor olabilir belki. Heyecan yaptı galiba. Neyse sıkıntı yok. Kendi istedi ama istemezse gene de yüklemem videoyu. <laughs> Oo. Aynen makro güzel. Çok geç olmadan gönlüm Aşkım sormadan olsan yanımda. Ben. Oo. <laughs> Ama biraz garip deniyor sanki. Yani olur olmadık şeyler deniyor biraz. Hani bunu kötü olsun diye söylemiyorum yani. Sadece durum analizi diyelim. <laughs> Rezil oldum. Ya bence arkadaş biraz heyecanlandı. Bence bunu herkes fark etmiştir. Hani o yüzden kimsenin bir yargıya varacağını zannetmiyorum. Oynayış hakkında. Yani hiç de fena oynamıyor zaten bence. Ama tabii biraz asılabilir. 6-0 oldu çünkü. <laughs> Çok geç olmadan. Yani son videolar ya YouTube'a yükleyeceğim. Yani bugün ya 10 Temmuz'da attım. Ya da 11 Temmuz'da. Ulan yedik herhalde ya. CS atarsa. Fazla inmedi aşağı ama hadi bakalım. Yemiş de olabiliriz, yememiş de olabiliriz. Yok ya, bayağı geldi. Derken tuttuk. <laughs> Attık mı diyecektim. Atamadık. Çok geç olmadan gönlüm. Oo, adamın makrosu gitti.
Aynen ya, biraz heyecanlandı galiba. El ayağına dolaştı. <laughs> Oho, adam gelemedi. Çok geç olmadan
Ayşe karşıya çeksene.
Ya sona dert gelmiş adam.
Harbi çek. Ondan sonra şuraya çek. Ondan sonra götüne çıkacağım ben çekeceğim. Geri zekalı.
Daha iyi oynuyor herhalde arkadaş ya. O adam ne yaptı?
Kıyafet
Eyvallah kanki senin de. Ya kim olduğunu bilmiyorum bu arada ama herhalde yani başka hesabı var muhtemelen ya da yani bunu oynamayı tercih etmiş. Videoyu kapatayım. Teşekkürler izlediğiniz için.